Selamlar dostlarım, takoplay ekranlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Genshin Impact'te şöyle bir bakış yapalım dedim. Ee, yeni bir sezon gelmiş arkadaşlar Genshin Impact'te. Yeni içerikler var, yeni challenge'lar var. Bugün sizinle trial challenge yapacağız arkadaşlar. Az önce baktım, dört tane farklı karakter var. Bu karakterlerin hem oynanışını görmüş olacaksınız, hem süperlerini görmüş olacaksınız. Biliyorum belli bir alanda sadece challenge'lar oluyor ama olsun, güzel olacağını düşünüyorum. Hemen geçelim arkadaşlar. Evet, oyunun ambiyansına girdik arkadaşlar. Şöyle geliyorum. Challenge'lar şurada mıydı? Aynen buradaydı. Hemen aşağıdan geliyorum. Test run'lara, trial'lara. Ee, Childe var. Bakalım. Le, e, Diona, Beidou, Beidou artık nasılsa ve Ningguang. Ningguang. Tamam, bu dört karakterin challenge'ını yapacağız arkadaşlar. Tartaglia da başlayalım. İsimleri çok garip. Evet arkadaşlar, ilk karakterin challenge'ına geldik. Neydi bunun ismi? Tartaglia. Başlıyorum. Umarım güzeldir bakalım. on dokuz tane adam döveceğiz. Aa, okçuymuş da bu lan bu. Buzdan okçu. Oha. Bu nasıl okçu lan? Oku bıraktı, başka bir şey vuruyor bu. Süperini çok merak ettim bunun. Kaçalım. Islandılar. Şunları lan. Şu şeyleri arkadaşlar, e, yananları ıslatarak, yani buzlarla veya da sularla öldürmek kolay oluyor. Lan bunlar da geldi. Neyse şunlara. Oğlum az önce bu başka bir şeyle vuruyordu. Ne oluyor? Silah mı değişiyor lan? Aa, silah değiştiriyor R iki. Süpermiş lan. Hemen bir de süperine bakalım. Süpermiş dediğim. Ne oluyor lan? Silahımı değiştiriyor süperde. Vay. Can lazım ama acayip lan. Oha. Hay Allah. Hepsini ıslattık.
Oğlum bayağı iyi lan bu. Bu okçuyu beğendim. Can lazım ama okçuyu da beğendim.
逃げられるかな。
Lan arkadan biri daha. Ayda. Korumalık çıkmış birisi. İnşallah korumasına şey yapabiliriz. Güzel. Allah.
痛いから我慢しろよ。
Ay Allah kahretsin ulan.
やるな。
Gel ulan önce şunu bir öldürelim de. Öbürüyle tek başına. Ana aşağı düşüyor lan.
この瞬間、お前は永遠を手にする。
Şunu kırmam lazım.
こ いつはどうだ。
Nasıl kıracağız? Hadi ya. Hadi oğlum hadi. Kır şunu hadi.
これ。おとなしくしやがれ。
Hadi yavrum. Öbür karakter iyiydi vallahi ya. Sulu mulu okçu sulu okçu. Yakıyor bu da beni ya.
こいつはどうだ。
Allah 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 kaç kaç kaç. Eyvah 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 eyvah.
これ。
Hah. Süperimi de çekeyim.
風邪ひくなよ。
Tamam bu sefer öldü bu. Tamam işte bu challenge complete. Bu Targa Tartaglia vallahi güzelmiş Tartaglia. Evet arkadaşlar ikinci karakterimiz Diona'yla şimdi gireceğiz. Bu arada Kayrava Lisa da var. Challenge'a başlıyoruz. dokuz tane karakter. Bu da mı okçu lan? Ne oldu lan? Kaçarak oynuyorum ama. Bu ne lan? Kedi gibi koruma mı açıyor bana?
Bunları peki. Oha! Süperim de olmadı mı? Ha süper. Bu ne lan? Süperi acayip. Ha orada bir donma alanı oluşturdu bu. Aa burada can veriyor bana. Bana can veriyor orada. Tamam. Güzel. Sıkıntı değil. Ben kendime can bulabilirim. Aa o şeyle ataklar da... Aa. Arkadaşlar o korumayı kedi gibi şey aldığım zaman bana yaptıkları ataklar karşıya geri şey oluyor. Reflekte oluyor. Şimdi bak. Şunu açacağım. Görüyor musunuz? Bütün ataklar karşıya gidiyor. <laughs> Güzel lan, bunu beğendim. Oo. Önce bir sizi öldürmemiz gerekecek. Kusura bakmazsanız. Ama Lisa'ya geçeyim, Lisa'ya. Lisa'mla şunları bir öldürelim.
何よ。いや、
Oğlum bu ne lan ha? Süperimi istiyorum, tamam.
しびれさせちゃうの。
Şimdi çaktım süperi bunlara. Geberirler şimdi. Oha oha. Lan bu ne? Şuna geçeyim. Fena. Bu ne lan? Fena vuruyorlar.
おとなしくしや、おとなしくしやがれ。
Oh be, iyi bu. Bununla var ya dövebiliyorum.
こいつはどうだ？
Lan gene mi sen geldin ya arkadaş?
すまんすまん。おとなしくしやがれ。
Şunun şeyini kırmam lazım bir an önce.
これ。
Peki. Dona'ya tekrar geleceğim. Sonra şunu atayım. Can versin bana. Sonra Lisa'ya geçeyim. Lisa'ya da canı veriyor mu?
逃 がさないわ。
Oo, Lisa'ya da can veriyor.
逃がさないわよ。
Güzel.
うがちなさい。しびれなさい。しびれさせちゃうわよ。
Harika ya. Lisa'nın da canını doldurdu vallahi. Güzel.
それ。
Derken eyvah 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 eyvah. Ay Allah. Hadi Lisa, hadi Lisa. Hadi kuzum, hadi kızım. İşte bu. Challenge complete. Güzel. Tamam. Şimdi üçüncü karaktere geldik arkadaşlar. Beidou. Bakalım bunun hareketleri nasılmış? Bunun e, süperi nasılmış? altı tane adam öldürecekmişiz. Tamam. Oo, bu Berserker gibi. altı tane adam. Lan canı gitmiyor bunun. Kaçalım. Kaçalım. Topuk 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 topuk. Gel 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 gel. Oha lan ne oluyor lan? Bunun skill'leri güzel ya. Süperini merak ettim vallahi bunun. Harika vuruyor, yemin ediyorum harika vuruyor ya. Ta. Oha lan müthişmiş bu karakter ha. Vallahi müthişmiş bu karakter. Süperimi öbürlerine saklayacağım. Çünkü bu tek başına saldırıyor. Ve tek başına da Allah bana vuramıyor derken ağzıma yüzüme vurdu ya. Ağzıma ağzıma vurdu yemin ediyorum ya. Ağzıma ağzıma vurdu. Can da gelmiyor ki.
Tamam sen gittin. Şimdi dört tane geldi. Bunları bir süperi çekelim bakalım. Şunlara, şunlara, şunlara. Oo, elektrik mi çarpıyor bunlara ne? Oha lan, bu karakter var ya efsaneymiş bu Beidou. Müthiş karakter ya. Skill'leri falan acayip. Altın. Şimdi bir tane ciddi bir boss gelecek. Tamam, bu boss'u nasıl yeneceğiz bakalım. Şimdi şu boss için
風邪ひくなよ。
boss'un kalkanını yıkmam lazım önce. Ama kalkan da yıkılmıyor ki anasını satayım. Ne biçim kalkan?
こいつはどうだ。
Normalde yakıyordum ben bunu ama şimdi yakacak şeyim de yok. Acaba şu süperi çeksem
これが海山を滅ぼした。
kırılır mı? Of, fena vurdu. Line fena vurdu. Hah, kırılıyor. Tamam, kalkanını kırdım. Şimdi, şimdi, şimdi line.
やるじゃないか。全部返して。
Mal gibi adamın üstüne üstüne gidiyorum ya. Tamam koçum, sen öldün, sen öldün. İşte bu. Challenge complete. Gerçekten efsaneydi be. Beidou var ya, mükemmel karakter arkadaşlar. Mükemmel. Evet dostlarım, geldik dördüncü karaktere. Challenge'lar harika gidiyor. Bir önceki Beidou'ya bayıldım gerçekten. Şimdi ismine bunun Ningguang. Ningguang'a bakalım nasıl bir şeymiş. Başlayalım. Dört tane karakter. Anam.
無駄な努力をやめ。
Allah, ne oluyor lan?
あら。
Ne oluyor lan? Şu uzaktan gelenleri şey yapalım.
取るに足らないわ。
Yok arkadaş, bunu sevmedim. Geçelim X şuna. Şunlarla bir öldüreyim şunları.
やあ、料理の時間だよ。はあ、やあ、かけっこしましょう。
Gene mi geldi bunlar ya?
助けて、しょ、それ、や
Can yok lan, can yok. Öleceğim.
や、はあ。急 に喉が渇いた。
Hay Allah, öldüm ya lan. Bu ne yapıyor lan?
いや、無礼者。
Nereden vuruyorsun beni? Al o zaman. Beni oradan vuruyor ya. Bu karakteri hiç beğenmedim arkadaşlar. Ama süperini de merak ediyorum.
いや、
Bir çekelim süperi bakalım neymişmiş.
さようなら。取るに足らないわ。
Süperinden hiçbir şey anlamadım. Bu karakterden hiçbir şey anlamadım. Ama enteresan kara şeyler böyle attıkça crystallize oluyor ya. Bir şekilde onlar duruyor galiba.
あきら、
Oradan geçince bir şey mi oldu lan acaba?
取るに足らないわ。その命、いただいたわ。無駄な努力をやめたら。
Hiçbir şey anlamıyorum şu anda yaptığım şeyden ya.
血で血を洗う勝負 はついた。
Neyse Lisa'ya geçti. İnşallah yenebilirim bakalım.
どうす ることもできないわね。
はっ。ふっ。それ。はあ。
Lan!
ちょっとビリビリさせないとね。はっ。はっ。
Tamam, şimdi sana gelelim bakalım.
Oha, cana bakar mısın? Can kalmamış ya lan. Aa, yapamayacağım bunu.
どれ。はっ。しびれなさい。逃がさないわよ。どれ。しびれなさい。しびれなさい。
Can lazım, can. Acil can lazım, acil.
ち ょっとビリビリ。どれ。
Ay sıçayım, gene aldı kalkanı ya.
しびれなさい。油断 してたみたいね。
Al işte ya. Arkadaş, şeyin içinde değildim ya. O kırmızı alanın içinde olmadığım halde beni yendi ya.
いや、取るに足らないわ。いや、
Tamam lan, bunlarla böyle böyle öldüreceğiz artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
取るに足ら、いや、いや、降参しなさい。無駄な努力をやめたら？
Ay sıçayım.
無駄な努力をやめたら？
İyi gitti bunlar. Bir daha ateş edin bakayım. Dur bakalım, ben buradan ateş edebiliyor muyum? Ha, güzel. Korumayı alıyorum. Tamam. Harika. Tamam, bunları da böyle hallederiz.
いや、
Çok iyi, tamam arkadaşlar. Bunu da böyle hallediyoruz. Oğlum. Oha. Al ulan.
その命、いただいたわ。
Ee, Lisa. Lisa tamam. Lisa ile şuraya bir tane şey koyalım.
やみつきにならないでね。逃がさないわよ。はっ、はっ。はっ、ちょっとビリビリさせないと。
Çok güzel, bunlar da gitti.
はっ、はっ、はあ。しびれな。
Bu sefer güzel oynuyorum. Tabi az önce ne yapacağımı bilmiyordum ki, anlamamıştım ya.
ちょっとビリビリ。
Allah Allah. Bunun şeyi mahvetti beni ya. Peki. Tekrar şununla mı yapsak bu işi ya?
取るに足らないわ。いや。
Crystallize. Tamam, crystallize olduğu zaman yerinde kalıyor bu. Tamam, güzel, bunu da çözdük. Böyle böyle bunları da halledeceğiz. Sonra üç tane daha gelecek.
いや。いや。取るに足らないわ。いや。
Oğlum niye crystallize olmuyorsun lan? Allah! Vurdu vallahi. Ha, oldu geri. Geber köpek.
取るに足らないわ。降参しなさい。
Hemen şunu alalım.
話が通 じないなら。
Süperimizi de çekelim. Ay göçler var.
熱々でしょ？ねえ。ややや熱々でしょ？
やみつきに。
逃がさないわよ。
Gebersene köpek. Bir de guard alıyor ya.
逃がさないわよ。逃がさないわよ。
Guard alıyor, işe yaramıyor lan, oh be sonunda. Of be, tamam, bunu bununla dövecekmişiz ya. Of be. Ağzına tükürdü, yemin ediyorum ağzına tükürdüm ya. <laughs> Mükemmeldi ya. Challenge complete. İşte bu ya. Of. Of be. Evet dostlarım, umarım beğenmişsinizdir. dört tane farklı karakterin süperlerini, oynanışlarını, skill'lerini görmüş olduk ve challenge'larını tamamladık. Ee, videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Genshin Impact ile ilgili daha fazla içerik görmek istiyorsanız lütfen bu videoyu beğeniniz ve kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Ben Tako. Bir sonraki videoda görüşesiye kadar herkese eğlenceler diliyorum. Bye, smile.